yirmi yedi Şubat deklarasyonu'nu bir tane adam yazabilir, o da Abdullah Öcalan. Başkası onu yazamaz. O bakımdan çok önemli. Abdullah Öcalan'ın önüne konmuş bir kağıt değil o. Nedir? Abdullah Öcalan'ın bütün birikimini yansıtan, tecrübelerini yansıtan bir metin o. O bu çok çok önemli. Ee, yoksa yani hani bazı çevrelerde de Türk devleti Öcalan'ın önüne koydu, dayattı. O da öyle değil. Mesela Türk devletinin herhangi bir yetkilisi o metni yazamaz.
Hmm.
O metni bir tek e, Abdullah Öcalan yazar.
Çok çok önemli.
Ve orada mesela çok önemli bir formül, devlet ve toplumla bütünleşme, böyle bir stratejik hedef koyması ancak o Öcalan'dan çıkar. Ve o fikirler Öcalan'da eskiden beri var. Yani Öcalan'da e, Türkiye ile bütünleşmek, Türk milletiyle bütünleşmek, Türk devletiyle bütünleşmek ve orada Kürtlerin söz sahibi olması, sorumluluklar üstlenmesi fikri onda eskiden beri vardır yani. Bizim o bin dokuz yüz seksen dokuz doksan bir söyleşilerinde falan da hep rastladığımız bir olaydır. O bakımdan e, tekrar ediyorum, en önemli fikir bu. O metni bir tek Öcalan yazabilirdi ve o yazmıştır.